اینم کوی فردوس تیپ 594.
Bu arada Türkiye'de inanın her sektörün en mükemmeli var. Bakın mesela burada, sadece burada değil. Yurt dışındaki çoğu ülkede lavabo olayı yok. Böyle saç yıkama, sakal yıkama, el yıkama falan. Su olayı yok. Her şey kuru yıkama. Gömleğim nasıl ama? Çok tatlı gömlek ya. Saçlarımı Türkiye'de kestiririm de şimdi burada sakalları böyle inceden uzuna bir yapalım bakalım nasıl yapacaklar. Yani biraz kısalt dedim, biraz uzun oldu ama olsun, Türkiye kadar idare eder. Deste dernek o ne?
Güle güle.
Güle güle. <laughs> How much price taxi? 2 years ago. Start price Turkey.
10 10 lira, 50 lira from یک دونر 25
10. Ne? Döner 25.
25 lira.
2 years ago. Now 100.
Very expensive. You know.
You know. Müteşekkirim. Deste dernek o ne?
Güle güle.
İsmin çi?
My name Said.
Your name? Seyit. Aga, burada mini bazar dari.
Mini Bazaar, Tavuni, do you know Tavuni?
Hala. Yeah.
But close.
Today.
No. One at three time
Ha, 1, 3 time close.
close. But معمولی there you go to street Moniriye.
Okay. Müniriye Street. Ha, okay. Okay. Müteşekkirim. Deste dernek o ne? Evet, 1,5 dolara sakal kestik. Çok da kesmedik ama. Burada bir tane manav gibi bir yer vardı, böyle biraz hafif ufak bir pazar da olsa bir yer vardı da nedenini anlamadım, 12 ile 3 arası kapalı dedi. Abi şu cips eskiden bizde de vardı. Artık yok. Mükemmel bir tadı var. A101, BİM, Şok, bizde o 3 harfli market zincirleri gibi bir market var. Şimdi bunda %10 indirim var yazıyor galiba. 23.000 mi tümen? Yani şu 50 sent. Şu 20.000 tümen 50 sentten daha az. Makarnalarda da %10 yok lan, bu 5 bu. %15 mi indirim var şimdi? Evet, %15 galiba indirim var. 25, bu 23 yazıyor ama ne 25 ne 23 <laughs> bin tümen bilmiyorum. Hadi buna 25.000 tümen diyelim. Bu da 19.000 tümen bu makarna. Bu da 500 gram spagetti. Ha, bu 700 grammış, pardon. Fark orada. Bu 33.000. Bu bile bir dolar değil yani. İnşallah ya, sallamıyorumdur.
Şaşırtıcı değil mi? Omo var, Fanta var, <laughs> Coca-Cola var. Hepsi var. Mesela burada ne yazıyor abi? Yağ pahalıydı. Geçen sefer oradan hatırlıyorum. Çiçek yağının 2 kilosu 109 bin tümen. Geçerken böyle bir yer gördüm ama daha tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Bir tane amcamızın anısına yapılmış olsa gerek ve burada insanlar görüyorsunuz. Hep mum yakmışlar. Bunun aynısı Hristiyanlarda da var. Böyle ilginç bir şeyler bakıyorum ama ilginç bir şeyler de karşıma çıkmadı henüz. Yürüyorum o yüzden sabah beri. Ha, bu İran nadılıymış direkt.
Aynen.
İranlıların kendisi yapmış.
Bütün sanırım en çoğu burada hepsi İran.
Yani İranlılar da nadıl yiyor muydu?
Neyi?
Nadıl yiyor mu İranlılar?
Evet, kendi şeyde yapıyorlar fabrikada.
Vay. Şimdi Rüya da geldi. Rüya da bize eşlik etmeye devam edecek. Burada bu Mahmut Tea çok mu meşhur? Her yerde var.
Aynen her yerde var da bir tane Ahmet var. Ahmet de çok meşhur.
O Ahmet Tea mi adı?
Evet, kaç gün önce bu çayın şeyi çıktı. Bu en yani devletin en çok parasını çalmış, şey yapmış.
O devlet markası mıydı? Yani vergi mi kaçırmış?
Devlet mi? Aynen öyle bir şey. Büyük bir meblağ. Çok büyük bir meblağ.
Debş Tea.
Aynen.
Böyle şey de var ha.
Nescafe falan.
Amerikan ürünleri ya da Avrupa ürünleri falan da var ha.
Susam yağı çok şey oluyor, sağlıklı oluyor. Bir de çok pahalı susam yağı.
Neye? Susamdan yağ yapıyorsunuz.
Susamdan yağı.
Onda yemek mi yapıyorsunuz, kızartma mı?
İkisi de oluyor ama çok pahalı olduğu için kızartma bunlardan kullanıyorlar ama yemek içinde atıyorlar.
Ha, ha, tamam, ben de onu soracaktım tam zaten sen söyledin.
Zeytinyağı gibi.
Sizin burada şey yemekte kattığınız yağ ayrı, kızartmada yaptığınız yağ ayrı değil mi?
Bazı evlerde böyle oluyor.
Tamam.
Daha çok mesela fakir insanlar her şeyin içinde bunlardan atıyorlar. Çünkü bunlardan daha uygun fiyat. Mesela bu 35 TL.
Rüya sen ezberlemişsin direkt <laughs> TL'ye çeviriyor.
Yani artık burada yaşarken.
Şu an kaç TL kaç tuman? Nasıl hesapladın?
Şu an 1800 toman 1 TL oluyor. Yani iki kat gibi gibi sayılıyor o şekilde.
Neredeyse. Anladım.
Mesela bu 70 bin toman 35 TL'ye çevirebiliriz yaklaşık.
Ya anladım. Güzel söyledim. Bu ben böyle hesap etmiyordum. Şu an bu 1,5 litre galiba.
Aynen bu şey ayçiçeği aynen.
1,5 litre ayçiçek yağı 35 TL.
Burada mesela bu mısır yağı daha pahalı.
Al.
İçinde B vitamini, E vitamini var. 1,8 litre bu 250 bin toman yani 100, aynen.
Bu 70. Ha şu sıfır, bu sıfırdı. Tam 250.
Bu 125 TL oluyor yaklaşık.
Tamam, anladım. Evet, şimdi oldu. Bir de şey diyeceğim. Demin Nescafe vardı. Ha, bak bu İran Nescafe'si mi?
Aynen 24 adet var içinde. Bu 70 TL'ye denk geliyor.
Şş, neden sordum bunu biliyor musun? Sizde şey var mı? Peki bu Amerikan ya da İsrail ürünlerine boykot mantığı var mı İran'da?
O şekilde ben hiç görmedim ama bütün ülkelerden getiriyorlar Türkiye gibi ama çok şey yapıyorlar.
Anladım.
Çok pahalı satılıyor.
Hani Türkiye'de İsrail'i boykot ediyorlar, yemiyorlar ya. Mesela burada da öyle bir mantık var mı? İranlar şey diyor mu? Bu İsrail ürünü biz bunu yemeyelim de Gazze'de İsrail'deki savaşa para gitmesin falan gibi bir kültür mantık var mı?
Ben görmedim böyle yani.
<laughs> Tamam.
Yiyorlar.
Bakalım başka neler var.
Bu mesela gül suyu. Bunları şeylerden alıyorlar. Çiçeklerden, farklı farklı çiçeklerden. Bir de her biri bir hastalığı ilaç gibi kullanıyorlar.
İyi. Peki bunu nerede kullanıyorsunuz? Yemeğe mi katıyorsunuz? İçiyor musunuz? Kokluyor musunuz?
İçiyorlar en çoğu zamanlarda ama mesela gül suyunu en çoğu yemeklerde de ekliyorlar. En çoğu tatlılarda ekliyorlar.
Evet, bazen koku alıyorum.
Mesela nane suyu var burada. O nane suyunu karnımız ağrarken anneler hep bize nane suyu veriyorlar. Çok güzel yapıyor yani.
Hmm. Şimdi bu 20, 26 bin mi?
Hemen bu 18 TL'ye denk geliyor mesela.
Mesela bu 22, 32 Tuman.
32 şey 15 TL gibi oluyor ama bu şey için. Çıtır tavuk için.
Ha, pane harcı gibi. Anladım.
Aynen hariç.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Salçayı soracaktım ama fiyatı yazmıyor galiba.
<laughs> 25 TL. 50 bin toman.
Ya şu salça 50 25 TL mi?
Bir de çok güzel marka bu. Çok lezzetli.
Ha, zeytinyağı ne kadar? Mesela bu.
Bu 1 litre herhalde %100 doğal yazıyor. 315 bin toman yaklaşık 10 150 TL oluyor.
Oha. 150 TL evet.
Aynen.
Bu da zereşk.
Sizde yok sanırım, var mı?
Evet, yok.
Yok.
Bunu da ben söyleyeyim. 57 bin tümen.
Aynen, 25 TL, 26 TL gibi.
Güzel. Zeytinyağı ucuzmuş.
Bu da şey susamdan alınıyor. Kahvaltıda kullanılıyor.
Tamam şey.
Sizde var sanırım.
Tahin pekmez yapıyoruz biz.
Tahin aynen. Bu da sizin şeyiniz. Bu şey üzümden alınıyor ya. Bu da ay, pekmez.
Pekmez.
Üzüm pekmezi.
Bu 90 yani. Bu 45 TL.
Bu da hurma pekmezi.
Hurma pekmez. Aa, hurma var evet. Bu da bu kaçtı?
Bu da bu 40 TL oluyor.
40 88 80 bin tümen 40 TL.
80 bin toman.
O da 135 bin tümen yani 70 TL.
Yani 70 gibi.
Evet. Siz buna ne diyorsunuz şimdi?
Ades.
Biz buna yeşil mercimek ya da bazen kara şimşek diyoruz. Makara olsun diye.
Ama bunu sade mercimek diyoruz. Yani bu var. Bunu dal ades diyorlar. Bu var. Yeşil sanırım. Yeşil.
Evet.
Ha, bu Meksika fasulyesi İran'da çok aşırı kullanılıyor.
Evet, fasulyesi. Hmm.
Türkiye'de sadece şey olarak var. Marketlerde haşlanmış var.
Evet.
Bu bizim biz en çok bunu kullanıyoruz yani. Bunu ya da şunu şunu değil de en çok bunu kullanıyoruz.
İran tarzında tam olarak. İran tarzında oluyor. Mesela bizde çok az kullanılıyor. Bu çok kullanılıyor. Bu da kullanılıyor.
Mesela şu Asya'da çok meşhur.
Bu da çok kullanılıyor. Hı hı.
Ama Türkiye'de çok kullanılmıyor.
Türkiye'de yok.
Ben buna nohuta benziyor diyorum. Nohutla mercimek arası. Doğru mu?
Mesela şey yedin mi? Kıyma bundan yapılıyor.
Ha tamam, yiyorum. İran'da hep yiyorum zaten bunu. Bu güzel bir şey de. Tadı da iyi.
Aynen.
Hintliler de bundan çok yemek yapıyor. Bunun adı ne diyorsunuz?
Bizim nohutumuz mesela bu.
Evet.
Bu lape.
Lape. Fiyatlar böyle.
Bu da mesela esmer bu. Bunun içinde siyah bir şeyler var. Duman yapıyorlar nazar değmesin diye.
Aa, bunu yakıyorlar bir yerlerde. O bu mu?
Yakıyorlar aynen. Aleti var bunun. Bunu tuz gibi yapıyorlar.
Kap var.
İçinde siyah bir şeyler var. Sonra bir kap var, bir alet var. Onun içinde döküyorlar. Gazın üzerinde bu yakmasını bekliyorlar. Çok güzel bir koku var onda. Nazar değmesin diye bazı dualar okuyup yakıyorlar.
Bazen böyle sallıyorlar.
Hı hı.
Peki bunu sabah ya da akşam yakıyorlar. O mu bu? Güne başlarken ya da gün...
Bazı günler, bazı evlerde çok yakıyorlar. Bazı evlerde sadece şey için.
Anladım.
Ha, aynen aynen.
Biraz önce anlattık, abla yakmış. Nazarları dağıta dağıta gidiyor arkadaşlar.
Esmer. Güzel denk geldi.
Abi ilk videoda çektiğimiz bizim büyük Tahran pazarı ta buralara kadar uzanıyormuş.
Bir buraya dikkat edin.
Şu an biraz kas.
Bir de çok karmaşık. Bunlar eziyorlar gidiyorlar. Ben için araya.
Evet. Bu ayağım sakattı. Bu abiler benim ayağımı iyice sakatladı zaten.
Baba.
Şimdi İran'da, Tahran'da değil de normal İran'da ortalama ev kirası ne kadar?
İran'da bütün İran.
Yüksek de değil, düşük de değil.
Bak Tehran'ı kıyaslayamazsın.
Tehran çok pahalı.
İstanbul gibi düşün.
Evet.
Tehran'a şu an Tehran'da yani sizin gibi de değil bir de. Yani kira değil sadece. Bizim depozitler baya büyük oluyor.
Ama en son çıkarken onu alıyorsun.
Alıyorsun bunu. Hatta şey yapabiliyorsun. Kira vermemeye ve bu, mesela toplam bir depozit vermeye de başarabilirsin.
Bir yıllık peşin.
Yani aynen. Bir milyar para veriyorsun. Sonra çıkarken hepsini sana veriyorlar. Kira vermiyorsun. Ne yapıyorlar onlar?
Aa.
Onunla çalışıyorlar.
Ha, anladım.
O parayı çalışıyorlar ve o şekilde para kazanıyorlar.
Anladım.
Bu yüzden kira almıyorlar.
Bu ben sana şey diyorum, al sana 1 milyar para ama evinde 12 ay bedava oturacağım.
Hı hı. Bir sene bedava oturacağım.
Tabii ama burada enflasyon olduğu için o 1 milyar bir sene sonra azalıyor.
Aynen azalıyor. Bir o var. Bir de mesela şu an evler çok pahalanmış Tehran'da mesela 1 milyar yeterli değil. Onun üzerinde kira vermen lazım.
Anladım.
Ya da 2 milyar vermen lazım.
Peki Türk lirasına vurunca İran'da ortalama mesela Kirmanşah'ta işte ortalamaya vurursak bir insan kaç para kiraya oturur bir aile? 2+1 bir evde.
Bak Tehran'da asgari maaş yeterli değil. Ev kiralamak ile hatta.
Asgari maaş ne kadar Tahran'da?
Yaklaşık 5000 TL falan söyleyebilirim.
250 dolar var mı? 5000 TL.
Çok az. Bir dükkana gitsen, onda gidersin, onda çıkarsın. Sana en fazla 7500 TL falan verirler.
Anladım.
Sadece ev kirasına yetebilir. O kadar.
Yani o zaman Tahran'da ev kiraları 6-7 bin lira.
Yemek falan yok. Çok fazla. Mesela sen nasıl söyleyeyim? 100 bin TL veriyorsun. En az yani küçük bir ev için çok saçma bir yer, mahalle. Bir de ayda 5000 TL de üzerinde vereceksin her ay.
Anladım. Bu 100 bin TL yıllık.
Yıllık en az, en az yani bulamayacaksın o kadar.
Deposit. O çıkarken alacak mısın 100 bini? Tamam.
Alacaksın ama o 100 bin artık değmez bir şeye.
Anladım. Sizde biraz kira olayı karışıkmış.
Yani mesela şu an ben orta bir mahallede bir ev kiraladım. 300 bin 300 yok 300 bin milyon toman verdim. 150 bin TL gibi.
Evet.
Her ayda 5000 TL veriyorum.
Şu an bu senin sallama değil, gerçek rakamın.
Gerçek rakam.
Aylık 5000 lira.
Ama bunu çok istisna bir şekilde buldum.
Sen şanslısın.
Yani şans. Aynen şans yani.
Peki sana ayda doğalgaz faturası kaç TL geliyor kışın?
Çok az var. Yani en fazla 100 TL mesela gelse en fazla kışın.
3-4 dolar. Kışın.
Her mesela hep açıkken.
Elektrik, su,
Ama elektrik pahalanıyor biraz. Mesela yazında biz hep klimayı açık bıraksak hep yani ayda 500 TL, 400 TL, 500 TL falan geliyor.
klima. Aa. Yine çok değil Türkiye'ye göre ama İran'a göre çok.
İran'da göre çok.
Peki şu an mazotun litresini biliyor musun? Mazot kaç litresi kaç para?
Şu an bilmiyorum ama biraz pahalanmıştı sanırım. Herhalde 3-4 2-3 TL olmuş.
1 TL falan galiba. Aa, 3 TL olmuş mu? Büyük rakam. <laughs>
<laughs> Aynen olmuş o kadar.
Ya bizde ne kadar biliyor musun?
Bir de mesela bizde bir kart vardı.
Ha, onu biliyorum.
Onu kartla yıllık alabiliyordun. Yani 1 TL'ye 50 kuruşa falan. Şu an bu rakamı azalttılar.
Şöyle bir şey diyor. İran devleti size bir hak tanıyor, bir kart veriyor ve her ay normalde araba sahiplerine her ay normalde 60 litreydi de onu galiba 40'a falan çektiler.
Araba sahiplerine.
Her ay ilk 40 litreniz normal piyasa 3 TL ise %50 indirimle 1,5 TL alıyorsun. Zaten bedava.
Şu an tam rakamı bile bilmiyorum ama mesela ilk 50 litreye bir rakam veriyorsun, ikinci 50 litreye bir rakam veriyorsun, ondan sonrakine bir rakam veriyorsun.
Aa, anladım.
Şöyle o.
Anladım. Yani ilk 50 litrede de %50 indirim var. Sonra %20 indirim var.
Aynen.
Sonra normal parası.
Aynen aynen öyle.
Güzel.
Adam eziyor resmen.
Aynen. O İran'da öyle.
Brezilya için, Endonezya, Kolombiya için mesela var kilosu 350 bin toman. 170 TL.
Aynen. Kahvenin kilosu ortalama burada 170 TL'ymiş.
Kafeini çok fazla.
Türkiye'de ne kadar zerre bilmiyorum. Teşekkürler. Kahvenin de fiyatını verdik çünkü bizim Türk halkı iyice şey oldu. Kahve içmeden güne başlayamıyor. Ben hiç kahve sevmem. İranlılar bana çok şaşırıyor. Diyorum ki kahve içmiyorum.
Yani Türkler çoğu zamanlar kahve içiyor.
Çay içmiyorum. Alkol içmiyorum.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra kola da arada içiyorum. Sadece su içiyorum diyorum. Nasıl olur ya diyorlar.
Yani nasıl içecekle aran yok yani böyle bir ülke.
Evet, nasıl içmiyorsun diyorlar. Sen de diyor alkol serbest diyor. Niye içmiyorsun ki diyor.
Ben şey oluyor, ters oluyor ya. Yani serbest olan her şey insanlar için çok normalleşiyor.
Evet.
Ne şey olursa, yasak olursa insanlar onun peşinde gitmeyi çok seviyorlar.
Daha evet. Ben bir tane İran'da video yaptım. Şeriatı anlatıyorum hafiften. Diyorum ki insanları sıksanız da sıkmasanız da yapmak isteyen bir şekilde bulup yapıyor.
Aynen yapar yani.
O yüzden hani şeriat da koysan, idam da getirsen daha heyecanlı olur.
Daha heyecanlı oluyor.
O yüzden insanları rahat bırakın. Tercihlerini kendileri yapsınlar.
Aynen öyle, çok
İran'da böyle bir araba şu an kaç paradır?
çok paradır. Sana şöyle söyleyeyim. En normal arabayı almak istersen çok saçma yani eski arabalar falan söylüyorsun ya. 100 bin 100 bin TL'den başlıyor.
100 milyar tümen.
100 bin TL'den
100 bin TL'den.
aynen mesela
Şu mesela 100 bin TL mi?
100 bin TL'den fazla da olabilir. Çünkü taksiler pahalı.
Yok taksi. Şu mesela 100 bin TL alınır mı?
100 bin TL mesela 770 bin TL'den şey yıla bağlı. Çok eski olursa 70 bin alabilirsin. Eski olmazsa 100 bin alabilirsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O araba Türkiye'de olsa sence kaç paradır?
Daha ucuz değil mi? Pahalı mı?
O araba Türkiye'de en az 250-300 bin TL. Yani 300 bin yoktur ama 250 bin var.
Yani yok. Ben ucuz diye biliyorum. Şu an çok pahalı herhalde.
Yok, Türkiye araba çok pahalı. Yani 2-3 sene önce biraz ucuzdu ama bu Covid'den sonra çok pahalılaştı. Daha da pahalılaştı. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi benim ilgincime gidiyor. Belki Antalya'da çok görmemişsindir ama mesela İstanbul'da ya da diğer şehirlerde cübbe ve sarıklı insan çok fazla. Türkiye'de gördün mü?
Nasıl yani?
Cübbe sarık var yani. Cübbe var, sarık var. Dini kıyafet.
Ha, anladım, anladım, anladım. Evet mesela ben
İran şeriat var ama çok az.
çok
Kumar, kumda var ama diğer şehirlerde çok az.
ben şeyde çok gördüm. Bir Gaziantep'te çok gördüm.
Evet.
Bir İstanbul'un Fatih'inde.
Orası zaten merkezi.
Aynen. Fatih'te mesela ben ne bileyim şortla falan gitmeye utanıyordum.
<laughs> Doğrudur.
Çekiniyordum biraz.
Senin de dikkatini çekti mi?
Aynen hatta çok şaşırdım.
Türkiye'deki cübbe sarık oranı İran'dan çok daha fazla.
Ankara'da da var bazı mahallelerde.
Her yerde var.
Gaziantep'te var.
Belki Antalya ile İzmir'de çok fazla yok. Geri kalan çoğu yerde
Antalya'da çok az gördüm. Belki mesela 1000 kişiden 2 kişi.
evet, ben de görmedim pek. Evet, doğru diyorsun. Şu an burada otobüse binmek mesela Türk lirasıyla kaça denk geliyor?
1-2 TL.
Metro da 1-2 TL, metrobüs de 1-2 TL.
Aynen.
Burada yani sabahtan akşama kadar gez, 10-15 TL'ye gezersin.
Ulaşım çok ucuz. Aynen. İstanbul ben gidince yani çok kısa bir mesafeye gidince gidiş dönüş 150 TL'ye falan denk geliyordu. Hatta şu an daha fazla oldu sanırım.
Sonra ben Akbil'e 200 TL yüklüyorum.
Çünkü zam geldi.
Üçüncü gün sabah bitiyor.
Bir de iyi kullanıyorsun bence 200.
Burada 200 TL ile, burada 200 TL ile taksiyle akşama kadar gezersin.
Bir ay gider yani. Aynen, çok iyi.
Orada yazıyordur belki etin kilosu ne kadar? Senin baba mesleği.
500 bin TL ama şey değil. Aha, kuzu için 550 bin toman, 260
Kuzu etinin kilosu 250 TL.
260
260 TL. Tavuk ne kadar bir kilo tavuk? Mesela göğüs eti.
90 TL.
90, 180 bin tümen.
180 bin toman, 90 TL.
90 TL çok ucuz değilmiş.
Çok benziyor fiyatlar.
Peki normal et koyun değil de işte öküz eti ne kadar? Dana.
30 TL daha ucuz.
Kuzudan daha ucuz.
30 TL. Dana ama. Bizde dana çok az kullanılıyor. Herkes de kuzu daha popüler.
Aa, siz kuzu yiyorsunuz hep.
Aynen.
Anladım. Kuzu 260 TL, dana eti de 220-230 TL'ymiş. Abi bu İran'da da oturayım 2 dakika bir kafede dinleneyim olayı yok. Hep aha bu gürültüyü çekiyorsunuz. Rüya Hanım et yemiyormuş.
Gözün
Tanesi 5 TL 10 TL falan.
çera.
Şimdi Rüya'yla bakıyoruz. İran'da mı pahalı arabalar, bizde mi? Bir tane ortak araba var 206. İran'da da yaygın. Bizde de 206 yaygın bir araba. Şu an mesela ben açtım ilk sayfa direkt böyle ilanlarda. 360, 330, 350, 425. Aşağılarda daha eskiler var. 280, 275. Ama 300'den aşağı çok az var.
Burası 100 bin TL'den 200 bine kadar var.
Burası 100.000 TL'den 200.000 TL'ye.
Aynı yıl için.
Ay.
Aynı yıl için aynı araba.
2006 model bir Peugeot 206 sen de 100.000 ile 200.000 arası. Bu arada bu şarkı İran'da çok popüler.
Aynen, herkes biliyor.
Herkes biliyor abi.
Herkes duyuyor.
Doldur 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 içim. Abi sen Tebrizlisin. Bu şarkı biliyor musun? Bu şarkıyı biliyor musun?
Adnan.
Ha, Ednan evet.
Adnan abi. Adnan İbrahim Emrah.
İbrahim Mahsun'u biliyor.
Kırmızı Gül, Masum.
Evet. Ebru Gündeş'i biliyor musun?
Ebru Gündeş.
Bak kadınlardan başka kimi?
Muazzez.
Ha, Muazzez Ersoy'u biliyor. Maşallah.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Tebriz, yani bu sözüm meclisten dışarı değil. Azerbaycanlıların dükkanlarına gittiğim zaman böyle kazıklanıyorum, bir şey demiyorum. Şu an kazık yedik değil mi?
Aynen. Şu an sanırım mesela 180 bin toman oluyordu. 250 bin toman oldu.
Evet. Neyse. <laughs> Öyle biliyorum.
70.
Niye yapıyorsunuz arkadaşlar bunu bilmiyorum ama canınız sağ olsun. Yapıyorsunuz hep bunu bana ama var ya, bu gerçekten Türkler nereye gitsem beni tek Türkler kazıklıyor.
Sanırım şu an kolayı senin için 70 bin toman <laughs> hesapladım.
<laughs> Artık hak aramaktan bıktım onlara karşı. Aramayacağım. Bu video buraya kadar olsun. Biz şimdi bir tane daha video çekmeye gidiyoruz. Birkaç video önce bahsetmiştim ya, burada İran'ın güneyinde uyuşturucu kullanımının yaygın olduğu mahalleler var ya da fakir mahalleler. Şimdi oralara gideceğiz. Bir sonraki videoda şunu göstereceğiz. Hem İran'ın en fakir mahallelerini, daha sonra da metro ile çok değil birkaç durak giderek ne kadar zengin insanların da olduğunu, ne kadar zengin muhitlerin olduğunu da göstereceğiz. Anlatacağız. Yani iki tipin de, yani fakir insanlar da zengin insanların da aynı anda yaşadığını anlatacağız. Zaten benim böyle bir serim var. Hani iki yüzlü Endonezya, iki yüzlü Laos, iki yüzlü Tayland diye. Buradaki iki yüzlü derken bu şey kötü manada değil. Hani iki tarafını da göstermek manasında. Şimdi öyle bir video çekmeye gidiyoruz. Bu video buraya kadar da hoşça kalın. Misafir olduğun için teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.